Merhaba, ben Enes. Bugün Monster markasının Aryond A yirmi dört oyuncu monitörünü ve Pusat Clutch Gamepad'ini inceleyeceğiz. Monitörde Face I P S bir panel kullanılmış. Bu sayede normal I P S panellere göre daha hızlı tepkime süresiyle birlikte ghosting yani hayalet efekti oluşmasının da önüne geçiyor. yüz kırk dört hertz ve bir milisaniye tepki süresi mevcut. Gamepad ise hem bilgisayar hem de Android işletim sistemine sahip olan tüm cihazlarda, örneğin telefon veya televizyonda çalışabiliyor. Güncel fiyatları için linkleri açıklamalar kısmında mevcut. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi detaylı bir şekilde incelemeye monitörden başlayalım. Monitör böyle bir kutuyla birlikte geliyor. Kutu içerisinden güç adaptörü, monitörle ayağın arasındaki yüksekliği ayarlanabilen boynu, metal ayağı, kablo sabitleme aparatı, H D M I kablo kullanım kılavuzu ve kurulum için bir tornavida geliyor. Ayağını arka kısmına dört vida ile sabitliyoruz. Ayağı bu şekilde taktıktan sonra yana doğru çeviriyoruz ve üst kısmındaki vidayı sıkıyoruz. Kurulum bu kadar. Monitör yirmi dört inç üç çerçeve, oldukça ince yapıda. Alt kısım diğerlerine göre bir miktar daha kalın. Genel olarak ayakları küçük ve masada az yer kapladığını söyleyebilirim. Monitörün hareket kabiliyeti kısmına geldiğimiz zaman yüz otuz milimetrelik yükseklik şeklinde ayarlayabiliyorsunuz asansör sayesinde. Yine her iki yana doğru otuz derecelik açılarda dönebiliyor monitör. Şöyle görebildiğiniz gibi. Yine yukarıya doğru on yedi ve aşağı doğru da beş derece olmak üzere bu şekilde de hareket kabiliyeti mevcut. Yine ekstra olarak şöyle görebildiğiniz gibi tam olarak pivot boya da geçiyor. Yani hareket kabiliyeti açısından bir monitörde olması gereken tüm hareket kabiliyetleri bu monitörde mevcut. Monitörün arka kısmına baktığımız zaman R G B ışıkları görüyoruz. Bunları isterseniz menüsünden de kapatabilirsiniz. Özellikle karanlık sahnelerde duvara yansıyacak seviyede ışıkları mevcut. Yani hoş gözüküyor. Monitörde mat bir panel kullanılmış. Güneş geldiği zaman bir parlama olmuyor. iki yüz seksen kandelalik bir parlaklık mevcut. Bu da yeterli bir parlaklık sunuyor Işık altında veya güneş altında. Yine arka kısmında konumlanan iki adet hoparlör de mevcut monitörde. Giriş ve çıkışlarına baktığımız zaman iki adet H D M I iki nokta sıfır, iki adet DisplayPort bir nokta dört, bir adet üç buçuk milimetrelik kulaklık çıkışı ve güç çıkışı mevcut. Monitörün kısaca bir teknik özelliklerine baktığımız zaman yirmi dört inçlik I P S bir panel kullanılmış. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen p yani Full H D çözünürlüğü destekliyor. yirmi dört inç için bu çözünürlük gayet yeterli denebilir. Bu monitörün en önemli kısımlarından birisi bir milisaniyelik tepki süresine sahip olması. Bu da hem M P R T değeri açısından hem de gray to gray yani gerçek bir milisaniye tepki süresini verebiliyor. Titreme engelleme, anti-flicker ve mavi ışık filtresi göz sağlığı açısından bu monitörde mevcut. Yine ekran yırtılmalarının ve değişken kare yazılarını ortadan kaldıran A M D'nin FreeSync ve Nvidia'nın G-Sync özellikleri de bu monitörde mevcut. Eğer Nvidia bir ekran kartınız mevcutsa, yani bu G-Sync'in çalışması için monitörü DisplayPort'tan bağlamanız gerekiyor. Burada hani kutu içerisinde bir DisplayPort kablo konmasını isterdim. Yine bu monitörde H D R on özelliği de mevcut. N T S C renk değerinde yüzde yetmiş ikilik bir değerde renkleri gösterebiliyor. Renk gösterim canlılığı açısından I P S panel kullanılmasıyla birlikte bildiğiniz gibi üç adet panel tipi mevcut. T N paneller, V A paneller ve I P S paneller. Yani I P S paneller renk gösterim Doğruluğu ve canlılığı açısından en iyi olan paneller. Bu açıdan da monitör gayet tatmin edici bir renk gösterim canlılığı sunuyor. Yine I P S olmasının bir avantajı açısından yüz yetmiş sekiz derecelik yanlardan görüş açısı mevcut. Yani yanlardan baktığınız zaman da net bir şekilde görebiliyorsunuz görüntüleri. Işık sızması testi yaptığım zaman benim test ettiğim modelde çok az bir şekilde üst kısımda mevcuttu. Bu arada kamerada gözüktüğü gibi de çıkmıyor. Yani burada ışık sızması açısından benim test ettiğim modelde bariz bir durum mevcut değildi. Yine bir milisaniye tepki süresi M P R T kısmını ayarlar kısmından açarsanız eğer ghosting kısmı da ciddi manada azalıyor. Yani monitör yüz kırk dört hertz ve Gray to Gray bir milisaniye tepki süresi mevcut olduğu için özellikle oyunlarda bu mouse'u hızlı bir şekilde hareket ettirdiğiniz zaman oluşan ghosting efektini ortadan kaldırıyor bu sayede. Yine bu monitörü bilgisayarın dışında yeni nesil oyun konsollarıyla da kullanabilirsiniz. Ben burada Xbox'ın Series S konsolunu bağlayarak bir test yaptım ve yüz yirmi hertzlik görüntüyü destekliyor bu monitör. Yani yeni nesil oyun konsollarıyla birlikte de uyumlu bir şekilde çalışıyor. C S G O veya Valorant gibi rekabetçi oyunlarda profesyonel oyuncular dahil çoğu oyuncu yirmi dört inç kullanıyor. Bunun sebebi de görüş alanına hakim olmak. Yani kafanızı minimum derecede oynatarak göz hareketlerinizle birlikte tüm oyun sahnelerini kafanızı hareket ettirmeden görüyorsunuz. Ben de bu tarz oyunlar için yirmi dört inci tercih ediyorum. Yine bu örneğin günlük kullanım için de farklı bir monitör kullanıp bu monitörü ikinci monitör olarak kullanabilirsiniz. Çünkü masada yani genel olarak az yer kaplamasıyla birlikte pivot özelliğinin de olması önemli bir avantaj. Evet, hoparlör performansını dinlediğiniz monitörün, yani burada tüm monitörlerde olması gereken bir özellik açısından bu monitörde de hoparlör bulunması, yani ekstra bir ses sistemine ihtiyaç duymadan konsol veya bir T V box bağlamak istediğinizde yani işinizi görebilecek seviyede bir hoparlör performansı mevcut. Yani çok böyle üst seviye değil. Yani günlük kullanımda çok fazla kullanmazsınız. Ancak dediğim gibi iki iki dört watt olmak üzere acil durumlarda işinizi görebilecek seviyede bir hoparlör performansı mevcut. Monitörün menülerine yakından bakacak olursak arka kısımdaki joystick sayesinde kolay bir şekilde kontrol ediyoruz. Bir kere bastığım zaman şöyle görebildiğiniz gibi menüleri direkt bizi karşılıyor. Yine ortaya basmadan da sağa sola doğru çekerek buradan hazır direkt ön ayarlar arasında geçiş yapıyorsunuz. Yine işte sola çektiğiniz zaman burada bir nişangah veya F P S sayacı açabiliyorsunuz. Burada direkt ses seviyesini ayarlayabiliyorsunuz monitörün. Yukarı doğru bastığınız zaman da kaynaklar arasında geçiş yapıyorsunuz. Joystick'in kullanımı oldukça pratikleştiriyor. Şöyle burada parlaklık ayarı, kontrast ayarları, gördüğünüz gibi renk ayarlarını buradan yapabiliyorsunuz. Yine burada alt kısmında renk sıcaklığıyla alakalı ayar seçenekleri mevcut. Göz sağlığıyla alakalı mavi ışık ayarını yapabiliyorsunuz. Burada oyun ayarları kısmı var. Burası oldukça önemli. Burada FreeSync desteğini açabiliyorsunuz. Burada M P R T değeri, oyun desteği kısmı, M P R T kısmı, yine ar-, arkadaki R G B ışığı açıp kapatabiliyorsunuz. Bu M P R T kısmı özellikle ghosting engelleme açısından oldukça önemli. Bunu açmanızı öneririm. Yine burada sistem ayarları kısmı, Türkçe dil desteği mevcut.
Gördüğünüz gibi tüm ayarları yapabiliyorsunuz. Ekstra bunları kullanıcı profillerine de atayabiliyorsunuz. Yani her kullanıcı için farklı profiller belirleyerek hızlı bir şekilde geçiş yapabilirsiniz. Arkadaki joystickle birlikte kullanımı ve özelleştirmesi oldukça pratik oluyor monitörün. Evet, genel olarak bir toparlayacak olursak monitör hakkında maalesef son dönemde tüm teknolojik ürünlerde olduğu gibi monitörlerde de fiyat epey yükseldi. Bu monitör ise dahili hoparlörü dik olmak üzere tüm yönlere hareket kabiliyeti, bir milisaniye tepki süresi, yüz kırk dört hertzlik paneliyle, yani bu fiyat seviyelerinde oyun ve günlük kullanım için yine I P S paneliyle birlikte dolu dolu bir monitör olmuş. Bu boyutta bir monitör bakıyorsanız bu modelde değerlendirebilirsiniz. Gamepad kısmına geldiğimiz zaman ise bu gamepad hem iki nokta dört dongle ile bilgisayar üzerinden hem de Bluetooth üzerinde Android işletim sistemine sahip olan telefonlar veya akıllı T V'lerle kullanılabiliyor. Şöyle görebildiğiniz gibi bu kısımlardaki tuşların iç kısımları derin bir şekilde yapılmış. Yani burada derinlik algısı uyandırıyor. Genel olarak elime aldığım zaman tok bir malzemesi mevcut. Yine şu kısmı kapağı kaldırarak burada iki nokta dört gigahertz dongle'ı konumlandırılmış. Yine buraya şu şekilde bunu takarak böyle bir telefon takarak da oyun oynayabiliyorsunuz. Yani o açıdan hem telefonda kullanım için uygun hem de bilgisayarda kullanım için uygun. Direkt kutu içerisinden bu aparatların hepsi geliyor. Yine ekstra olarak şöyle şu kısmı açtığınız zaman bunu bir stand olarak da kullanabiliyorsunuz. Yine buradaki tuşların basım hissiyatı açısından malzeme kalitesi olarak gayet başarılı diyebilirim. Bana şöyle bu D-pad'ler bir miktar sert geldi. Onlara da alışmak gerekebilir. Yeşil ve siyah olmak üzere iki farklı renk seçeneğiyle birlikte alınabiliyor bu gamepad. Yine şu üst kısımdaki tuşların da hassasiyeti gayet iyi seviyede. Dahili olarak yedi yüz miliamperlik bir bataryası mevcut. Type-C üzerinden şarj oluyor ve on iki saate varan bir çalışma süresi mevcut. Yine titreşim özelliği de bulunuyor bu gamepad'de. Hani burada belki eksi olarak söyleyebileceğim böyle analoglar bana bir miktar sert geldi. Ona da biraz alışmak gerekebilir. Yani burada gamepad'in hem telefonda kullanılması Bluetooth üzerinden hem de bilgisayarda kullanılması önemli bir avantaj. Siz monitör ve gamepad hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı lütfen yorumlar kısmında belirtin. Güncel fiyatlar için linkler açıklamalar kısmında mevcut. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.